Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında dün akşam oynanan karşılaşmada Beşiktaş deplasmanda Fatih Karagümrük ile bir bir berabere kalarak şampiyonluk yolunda önemli bir yara aldı. Ancak siyah beyazlar ligin sonuna kadar yarıştan kopmamak için Süper Lig'in en iyi orta saha oyuncularından birinin transferini sonuçlandırarak kadrosuna katıyor. Konyaspor'da gösterdiği performansla birçok takımı peşinde takan Amir Hadziahmetovic Beşiktaş için bu akşam İstanbul'a geliyor. Teknik direktör Şenol Güneş'in isteği doğrultusunda kadrosunu yeni bir orta saha oyuncusuyla güçlendirmek için çalışmalara başlayan siyah beyazlar Amir Hadziahmetovic'i gözüne kestirmişti. yirmi beş yaşındaki futbolcu için Konyaspor'la temaslara başlayan ve ilk olarak iki buçuk milyon avro öneren yönetim son temaslarda bu rakamı bir milyon avrosu bonuslu olmak üzere dört milyon avro seviyesine çıkardı. Galatasaray, Başakşehir ve İngiliz ekibi Burnley'in de ilgilendiği yıldız futbolcu için yeşil beyazlarla kıyasıya bir rekabete giren Beşiktaş yönetimi finalde üç nokta iki milyon avro direkt ücrete Konya'yla anlaşma sağladı. Siyah beyazların son pürüzleri gidermesinin ardından transferi bugün resmen saatler içinde açıklanması bekleniyor. Beşiktaş'ın Amir'le yaptığı anlaşmanın da detayları belli oldu. Kartal, Konyaspor'la imzaları atması sonrasında yirmi beş yaşındaki futbolcuya seneliği bir nokta bir milyon avrodan dört buçuk yıllık anlaşma imza atacak. Bu süreçte Beşiktaş'a gidebilmek için her türlü fedakarlığı yapan başarılı futbolcunun Konyaspor'daki alacaklarını bırakmayı da kabul ettiği ifade edildi. Transfer durumu nedeniyle Konyaspor'un son iki karşılaşmasında görev yapmayan yıldız orta saha Beşiktaş'ın cumartesi günü Sivasspor'la oynanacak karşılaşmanın kadrosuna yetiştirilmesi amaçlanıyor. Amir, Konyaspor'a iki bin on altı yılının ara transfer döneminde beş yüz bin avro bonservis bedeliyle Bosna Hersek'in Željezničar takımından transfer edilmişti. Konyaspor formasıyla bu sezon yirmi üç maça çıkan başarılı oyuncu altı gol ve dört asistlik performans ortaya koydu. Bosna Hersekli futbolcu sekiz sezonda iki yüz karşılaşmaya çıkmış ve yeşil beyazlı formayla rakip fileleri on sekiz kez sarsmayı başarmıştı. Boşnak futbolcu siyah beyazlı kulüple transfer görüşmelerini nihayete erdirmek için bugün saat on altı kırk beş uçağıyla İstanbul'a gelecek. En kısa sürede tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.